Rüyada arz ve takdim etmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Arz ve takdim etmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada arz ve takdim etmek görmek. Arz ve takdim etmek bir kimse rüyada bir ordunun kumandanına arz ve takdim edildiğini ve kumandanın da kendisine dargın olduğunu görse, rüya sahibinin büyük bir günah işlediğine delalet eder. Eğer kumandanın kendisinden memnun olduğuna inanıyorsa. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.